Barbie'leri at. Burası çok büyük.
Evet, çok güzel bir
Suden hiç öyle bir şey yapmaz dedi.
Arkadaşlar diğer yerlerde de beraber. Çok güzel. Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda Atatürk Kent Ormanı'nın balkon ve göl kısmını gezmiştik. Bugün ise ormanın farklı bölgelerinde neler varmış bir göz atacağız. Bu arada bir önceki videomuzu acemice çekmiş olabiliriz. Bu işte biraz yeniyiz. Azıcık da heyecanlıyız. Ama ilerleyen zaman daha iyi olacağımızdan eminim.
Haydi o zaman hep beraber kısa bir orman turuna çıkalım.
Evet, o zaman başlayalım.
Ormanın başındaki parka gidelim mi?
Tamam, bazen Barbie'lerimizi de oynatırız. Kıçın. Tamam, bebeklerimizi şey yapacağız ya. Bebek düşmesinler. Barbie, Barbie, Barbie.
Atmamız lazım.
Barbie'leri at at. At Barbie'leri at be. Çekil, ben geliyorum. Tamam. Kanka ben çıktım. Dur ben bu tarafa geçtim kanka, geçebilirsin.
Yok yok. Ama biraz arkaya atıldım. Daralırsa yani. Sarılırsa. Kanka gel gel gel. <laughs> Kanka çok güzel gözlükle havalı gözüküyorsun. Orası neresiymiş acaba? Farklı bir bölge herhalde. Bakalım.
Atatürk Orman haritası.
Evet arkadaşlar, şimdi ormanın girişindeki tabelaya bakıyoruz. Evet arkadaşlar, bu Atatürk Kent Ormanı'nın haritası. Biliyorsunuz ki bir önceki videomuzda Büyük Gölet ve Küçük Gölet'i gezmiştik. Şimdi biz buradan Hacı Osman metro kapısına gideceğiz. Benziyor. Yeni yapılan bir bina var.
Evet, orası da galiba otel diye kullanılacak bir yer.
Olabilir. Belki ya bilmiyorum. Senin dediğin gibi otel gibi çok amaçlı bir yer olacağından eminim.
Yani turistler için senin dediğin gibi. Otel olacakmış orası benim bildiğime göre.
Vallahi herkes oraya gider çünkü acayip katlı görüyorsun zaten.
Ve evet, orası 2020'den beri duruyor galiba.
İçi evet hala yapıyorlar ama şey neydi, onun harita gibi bir şey var. Ben oraya baktım, acayip güzel olacak. Ben giderim. Orada kalırım.
Yani
Hem bize yakın ya, metronun orada hemen yani.
evet, özellikle turistler için bence çok amaçlı bir yer.
Yaklaşık. Evet. Çünkü hani metrodan çıkıyorsun, sen böyle bir turistsin yani. Evin önünden ne bileyim oradan buradan Darüşşafaka'dan geliyorsun.
Aynen, metro ile geliyorsun.
Yani diyelim evin yoksa.
Aynen, zaten metro ile geldin mi?
Aynen.
Metronun direkt karşısı.
Aynen. Diyelim burada bak, diyelim burada sen bir tanıdığın yok.
Artık beklerim.
Sen de ne yapacaksın? Zaten tam yani şey karşında bir böyle bir otel var. Tabii ki de o otele gideceksin. Değil mi? Ben eğer burası biterse yani ben ne burası eğer bitene kadar vallahi 2026 falan olur herhalde.
Aynen, burası yok ya, 2025'te falan filan biter.
Aynen. Zaten şu an 2024'teyiz. <laughs> Şöyle. Bakın burada ne yazıyor?
Doğayı koruduğumuz için teşekkür ederiz.
Evet.
Demek ki Hacı Osman metro kapısı burasıymış. Anladığım kadarıyla. Çok güzel papatyalar. Ah, mis gibi kokuyor.
Evet arkadaşlar, burası da Atatürk Kent Ormanı'nın Hacı Osman metro girişi.
Hacı Osman'a geldiğinizde burada iki çıkış var. Bu çıkışların bazıları birisi yürüyen merdivende, bir diğeri de asansörle. Hadi ormana gidelim artık. Biliyorum da annem nerede? Ay. Ah, nerede? Çok büyük.
Evet, çok güzel ve bakayım biraz.
Acaba şimdi bir gider miyiz? Burada çok güzel oyun oynarız.
Evet, bence de, hadi gidelim.
O zaman gidelim. Biraz valla. Ay, buraya niye böyle taş koymuşlar?
Evet, yanlış tahtalardan koyabilirlermiş.
Ama güzel olmuş. Oynanma. Tam oynanmacılık bura. Ya Ala, hemen koşma. Çok güzel. Hadi bari bekleyelim. Çok getirdim ben. Kitap burada var.
Sudan yardım et. Gidelim. Sudan doğal şey.
Ayakkabım nerede?
Su yok ama gidip alırız.
Tam yaşamadım yani büyük güneşi.
Dersler falan çok zor.
Tek problem oluyor işte. Aa, Sude'nin derdi var. Kimse onu Anlamıyor. Anlamıyor.
Kahveni iç.
Alya ile kesiyor. Güzelim ne utanıyorum lan Allah Allah, tamam söylemiyorum.
Senin derdin ne? Bir tek ödev derdimiz var diyoruz. Başka bir de.
Ya benim.
Açayım işte, sana açacağım.
Ben açacağım.
Aç aç.
Sude'nin ödevi var.
Kitap okumaz.
Ha, Sude'nin ödevi var. Alya'nın ödevi de var. Hey, yoruluyor.
Hiç öyle bir şey yapmaz.
Suden hiç öyle bir şey yapmaz dedi. Alya için. Alya. Oğlum bir dur lan, ne güzel söylüyordum.
Hayır. Alya'yla ilgili söyle. Benimle ilgili
Bak.
Onu söyledim zaten.
söyle.
Sen İsmail'e mi?
Hayır, benimle ilgili de söyledim.
Ben özgür bir bireyim Suden. Söyleyebilirim her şeyi. <laughs>
Gongumuz bitti. Gongumuz bitti.
Gongon.
Alya. Ne sıkıntın olsun senin?
Sınavımız çok.
Ya sınav değil, başka bir şey de olabilir.
Ne sıkıntın var?
Ne var? Matematik.
<laughs> Alya. Çarpma işlemleriyle problemi var. Alya.
Çarpma işte.
Bölme işlemiyle sorunu var.
Matematik. Yo, bölme işlemeleri geç.
Matematik, matematik, matematik. Onu yoruyor. Alya'nın kafası matematiğe çalışmıyor. Alya, Alya.
Tamam sus ya. Allah Allah, kafamız ağrıdı.
Oğlum var ya sen ne gıcıksın be.
Kafamız ağrıdı.
Sensin gıcık.
<laughs>
Kafamız ağrıdı ya, Allah Allah
Hayır,
Tamam işte Ali'ye klip çektik.
devam et. Dur dur da da dur dur da da. Dur durcu.
Baba Ali de böyle sağdan soldan çek.
Erol da bekliyor.
Böyle şey, onun da klibi olsun.
Erol bekliyor ki.
<laughs> Ne kamera biliyor zaten.
Alya tatile gidiyor.
Sen.
Bu yaz Bodrumlarda.
<laughs> Alya tatile gidiyor, selam bile vermiyor.
Bodrum akşamları.
Borcu var bize.
Hadi şunu toplayalım.
Neyse girelim. Neyse boş ver.
Yeter artık, şarkıya giriyoruz.
Hadi.
Ben şöyle son kafasını
Oha. Oha. Kanka.
Niye bizde?
Ya bunun yedek istiyor.
Bir şey uçtu. Ne uçtu?
Ne gitti Alya? Ne gitti?
Bilmiyorum.
Ben varım seninkiyle tararım.
Benimki mi çekeyim?
He.
Oha.
Tamam ben anlayacağım. Oo, bu daha güzel tabii.
Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte Atatürk Kent Ormanı.
Geldik zaten.
Arkadaşlar biz gelirken artı bir video çekmiştik. Ama şimdi ise buraya böyle ufak bir tanıtma videosu çekeceğiz. Hadi o zaman geçelim.
Evet. Alya yanlış yere gidiyorsun.
Arkadaşlar bu arada manzaramızı şöyle gösterelim.
Buraya gideceğiz.
Müthiş bir manzaramız var. Arkadaşlar Atatürk Kent Ormanı'nın sabah bir güzel oluyor, akşam bir güzel oluyor.
Alya. Alya şimdi senden bir şey isteyeceğim, tamam mı?
Tamam.
Buna çok iyi cevap ver. Beni şuraya götürebilir misin?
Tabii ki de. O zaman arkadaşlar şimdi Suden'le birlikte siz de bizimle eşlik edin.
Ay ama ben o tarafı demedim.
Evet.
Bu tarafı dedim.
O zaman arkadaşlar hadi gidelim. Koşalım. Bu arada Atatürk Kent Ormanı'nın en kötü yanı yokuşlarında ya çok dik bir yokuş olur ya da gördüğünüz gibi çok fazla merdivenler olur. Şu anda arkadaşlar biz merdivenlerin gramının çeyreğindeyiz. Hadi gelin.
Evet.
Biraz yorulabilirsiniz. Yanınıza sularınızı almayı unutmayın. Biz unuttuk ama siz unutmayın.
Evet.
Nereden başlayalım Suden?
Ben buraya demiştim.
Tamam. Arkadaşlar haydi o zaman buradan geçelim. Buranın altı da çok güzelmiş.
Evet.
Gel.
Gidiyorum ya çok...
Şurayı da çeksene.
Bir dakika, burası bu çok şey.
Bana ver istersen.
Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi sıkışık bir yer var. Şimdi.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar her an bu tarz yerlerden çok geçmeyeceğiz çünkü yani şu anda saat kaç? 5 falan işte, 5:30. 6 olmuştur belki. Çünkü arkadaşlar tam bu akşam saatlerinde buralarda zaten kimse olmadığı için buralarda böyle fişkeleri falan açıyorlar.
Evet.
Mesela bunlar gibi. Onlar bir an arkadaşlar patladığı için
Ya böyle bir yer gösteriyoruz. Arkadaşlar zaten siz sarı yerde oturuyorsanız burayı biliyorsunuzdur.
arkadaşlar %100 yani hayatınızda bir kere bile gelseniz gelmişsinizdir. Şimdi buradan geçenlerin söylediği gibi tekrar ettik.
Evet.
Hadi o zaman geçelim.
Evet, anlamış oldunuz en azından, duymayanlar duymuş oldu.
Sonra yine sen yapıyorsun. Hayır öyle bir şey yapmıyorum. Evet Sude. Öyle bir şey.
Öyle bir şey.
Yere tüküreyim. Gözüm gibi. Evet istiyorum.
Sen donmaya.
Gene mi yer?
Aa, bunun şey var, olmaz bu. Bardak.
Aynı anda birbirlerimize ama hareket etmek yasak. Bak hareket etmek yasak. Sadece ellerimiz, tamam mı? Tamam hadi. Ama eli şöyle şöyle. Tamam hadi bir, iki, üç.
Neler? Aynı bak oralarda daha çok var.
Arkadaşlar şimdi ses daha iyi geliyor çünkü mikrofonu açmamışız.
Evet, böyle bir şey yok.
Ben de gözlüğümü takayım arkadaşlar.
Gidiyoruz hadi, kapat kapat videoyu.
Burası İstanbul'un en büyük ormanlarından biri. En büyük ormanı değil, en büyük ormanlarından biri. Hadi geçelim. Türkiye demiyorum çünkü böyle kent ormanları dışında bir sürü orman var. Yani herhangi bir kullanılmayan ormanlar var. Şu altından geçelim. Hadi gelin. Arkadaşlar şu kuşların sesi peki. Arkadaşlar peki şu ışıklar çok böyle sempatik bir görüntü oluşturmuyor mu?
Arkadaşlar Atatürk Kent Ormanı'nda akşam olduğunda yanan bu tarz ışıklar var. Sabah 6'ya kadar yanıyor, sonrasında sönüyor. Sizi bir yere daha götüreceğiz. Hadi geçelim. Burada kameramanınız kim? Bana da gelebilir mi demeyin çünkü o bir tek benim kameranım. Burada bugün hava o kadar sıcaktı ki şort giydik. Arkadaşlar 1 Nisan. Arkadaşlar ben artık videoyu kapatıyorum. 1 Nisan. Arkadaşlar 1 Nisan, yani bu tarz şakalar olmaz da ben Suden'e öyle bir şaka yaptım ki Suden de bana öyle bir şaka yaptı ki.
Evet.
Arkadaşlar ödüm koptu.
Yani.
Neyse 1 Nisan'da her sevdiklerinizle bol bol şaka yapmayı unutmayın. Hadi gelin. <laughs> Suden. Suden. Görüyor musun? Orada.
Ne? Ne?
Suden koş.
Arkadaşlar bir şey gördüm. Ne olabilir ki? Ben de anlamadım. Aya ne yapıyorsun?
Yok.
Şimdi gidiyoruz.
Evet.
Wee.
Aa, Suden onları ben çekeyim ne olur.
Arkadaşlar koşucular yine geliyor. Burada çok koşucu var.
Yok yok biz böyle. Sen devam ki diyen kızı tanıyor musun?
Evet.
Devam ki. Arkadaşlar hala gelenler var, şaka mı?
Tabi olur kanka. Bunlar sonuçta bir sürü gibi.
Arkadaşlar evet hani böyle bir sürü o sürüleri. Arkadaşlar biraz önce geçerken koşu ekiplerin hala bitmediğini gördük. Eğer devam edersen size yine belki çekeriz. Ama bu kadar.
Ama şu an uzaklaştık oradan.
Evet arkadaşlar yine gelen olur mu sanmıyoruz. O yüzden birazdan şuraya atlattıktan sonra tekrar çekeceğiz.
Evet.
Bam.
Ha, çekiyor musun? Mikrofonu bence uzaklaştır.
Bence. Bu arada ben 23 Nisan için çok heyecanlıyım. Özellikle yaz tatilinin gelmesini istiyorum. Ve havuza denize girmek istiyorum her gün.
Çok sessiz konuşma. O da sessiz konuşma.
Sen havuzu mu daha çok seviyorsun, denizi mi?
Evet.
Aynen. Deniz çünkü çok şey oluyor ya.
Ya. Ya deniz.
Bu arada denizin sınırına gittiğinde orası kahverengi oluyor. Devamı yeşil ya da lacivert oluyor.
Evet arkadaşlar, Atatürk Kent Ormanı'nın
Evet arkadaşlar, Orman gezisinde bu videoyu sonlandırıyoruz.
görüşürüz.